Mustafa Kemal Atatürk sağlam kafa, sağlam vücutta bulunur demiştir. Çok önemli bir söz. Örneğin dünyadaki çok önemli üniversiteler sporla bilimi bir arada tutuyorlar. Orada üniversiteye giden çocuklar veya önemli okullara giden çocuklar, gençler bilim eğitimi gördükten sonra en az bir iki saat onlara spor için vakit ayırıyorlar. Çünkü düşünsel anlamdaki yorgunluğu ister istemez vücut yorgunluğuyla birleştiriyorlar ve çok doğru bir sonuca ulaşıyor. Çünkü sadece vücudunuz yorulursa o bir problem. Sadece beyniniz yorulursa o da bir problem. O yüzden her ikisinin aynı anda yorulması gerekiyor. Bilimle, düşünsel dünyayla sporu birleştiriyorlar. Dünyadaki çok önemli okulların en önemli teoremlerinden birisi budur. Biz de Ortahisar Belediyesi olarak sene içinde eğitim gören çocuklarımız için, gençlerimiz için Mustafa Kemal Atatürk'ün dediği gibi sağlam kafa sağlam vücuda olsun diye spor okullarımızı açtık. Çok dallı spor okullarımız faaliyet gösterecekler. Eminim ki çocuklarımız enerjilerini burada atacaklar. Bu arada kitap da okuyacaklar tabii. Çok önemli bir şey. Kitaplarını da okuyacaklar. Spor yaparak enerjilerini de atacaklar. Bence çok daha hazırlıklı bir şekilde önümüzdeki yıl eğitime devam edecekler. Bu bağlamda ben çok önemsiyorum. Bir de olayın bir başka boyutu da var. Farklı dallarda sporcular da yetişebilir. Gerçekten bu alanlarda çok yetenekli çocuklarımız da olabilir. Belki de burada spor okullarında bu çocuklarımız görülecekler, keşfedilecekler ve alanlarında, dallarında farklı farklı yönlendirmeler yapılacak ve çok başarılı sonuçlar alabilecekler. Dünyaya baktığımızda spor açısından gerçekten çok farklı yöntemler uygulanıyor. Bizler de burada farklı yöntemlerle, farklı uygulamalarla katkı sunmaya çalışacağız. Bu bağlamda ben belediye başkanımız Sayın Ahmet Kaya'ya ve spor müdürümüze Mustafa Bey'e çok teşekkür ediyorum. Bu yaptıkları güzel çalışmalar için. Hepinize saygı ve sevgilerimi sunuyorum. Ahmet Kaya'ya selamlarımı iletiyorum.
Biz hazırız diyoruz spora. Biz şampiyonlar çıkaracağız diyoruz.